Selam dostlar, bugün sizlere Re:Zero animesindeki Satella hakkında bilinmeyenleri sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Satella, Natsuki Subaru'nun gelişinden 400 yıl önce büyük felaketten sorumlu olan kıskançlığın rezil cadısıdır. Satella'nın isminin ardındaki anlamın dizinin yazarı tarafından son yayında ortaya çıktığı söylenmektedir. Satella, animenin 25. bölümünde gölge olarak ilk çıkışını yapmıştır ancak asıl çıkışını 34. bölümde yaptı. Light Novel'inde ise ilk çıkışını 12. ciltte yapmıştır. Kendisi Emilia gibi yarı hafiftir ve solgun bir dış görünüme sahiptir. Temelde Emilia'nın bölünmüş görüntüsü ya da belki de tam tersi de diyebiliriz. Onun Emilia'nınkine kıyasla çok ruhsuz ve soğuk tavırları olduğunu söylememiz yanlış olmaz diye düşünüyorum. Ayrıca kendisinin uzun gümüş saçları bulunuyor ve pembeye yakın mavi gözlere de sahip. Subaru, Echidna'nın çay partisindeyken Satella ile ilk defa karşılaştı ve kalp atışıyla zaman içerisinde etrafında sallanan gölgeler görmeye de başladı. Satella'yı çevreleyen önemli bilgilerden birisi ise o ve kıskançlık cadısının aynı bedende yaşayan iki ayrı kişilik veya varlık olmasıdır. Bu iki kişiliğin bu ana dek bedenlerinin hakimiyetini elde tutmak için birbirleriyle sürekli savaş halinde olduğu söyleniyor. Bu ikisi ölçeğin karşı suçları da diyebiliriz ancak Subaru için söylemem gerekirse kendisi aynı şekilde ilgi veya sevgiyi de paylaşıyor bunlarla. Satella ikisinin daha makul olanıdır ve arasında Subaru'ya ve refahını önemseyen tek kişidir. Kıskançlık cadısı ise ona çok fazla agresif davranıyor ve sahiplenici bir yaklaşım bulunuyor. Peki bu iki varlık Subaru'nun gelişinden yaklaşık 400 yıl önce aynı bedeni nasıl paylaşıyorlardı, oraya gelelim. Satella uyumlu olmadığı kıskançlık cadısı faktörünü tamamen bir şekilde emmeyi başardı. Bu onun kıskançlık cadısı kişiliğinin yaratılmasıyla sonuçlandı tabii ki de ama şimdi karakterimize bakacak olursak çok masum insanın ölümünden dünyayı neredeyse yok etme noktasına kadar kontrolünü tamamen kaybetmesinden sorumlu bir kişi ve bunun daha hiçbir şey olmadığını belirtmekte fayda var. Kıskançlık cadısı kişiliğiyle ilgili ise Echidna ejderhayı, aklı başında olan kılıcını ve adaçayıyla birlikte bizim Satella'yı yok etmeye çalıştı ancak harcadığı efor aptalcaydı bana göre. Kendisi Satella'yı öldüremedi, bunun yerine Shaula'nın gözetlediği Orius Kum Tepesi'ndeki bir tapınakta onu mühürlemeyi bir şekilde başardı. Karakterimizin seslendirme sanatçısının ismine gelecek olursak ismi Takashi Rei'dir. Bu seslendirme sanatçımız daha öncesinde tahmin edebileceğiniz üzere Re:Zero'daki Emilia'yı seslendirmiş, Konosuba'daki Mugami'yi, Fate Zero Ora'daki Kiryo'yu, Cheat Magic'teki Zuma'yı ve daha fazlasını seslendirmiştir. Karakterimizin İngiliz seslendirme sanatçısının ismi ise Kyle Mills'tir. Bu seslendirme sanatçımız daha öncesindeki Re:Zero Zero'daki Emilia'yı aynı şekilde, Konosuba'daki Onio'yu, Sword Art Online'daki Alice'i, Testament of Sister'daki Nunaka'yı ve daha fazlasını seslendirmiştir. Bildiğimiz yeteneklerine bakacak olursak Satella'nın kıskançlık otoritesini kullanıyor kendisi ancak kıskançlık otoritesiyle birlikte gelen güçleri ve yetenekleri daha henüz açıklanmadı. Cadıların çay partisi sırasında Minerva tarafından Satella'nın kıskançlığını ona yönlendirdiği belirtilmiş. Eğer onunla Subaru arasında adım atacak olsaydı gücünün başkalarını uzaktan etkileyebileceğini ve öne sürülen güçlerinin bulunduğunu da söylemek istiyorum. Ayrıca karakterimiz düşmanlarını yakalayan hatta yok edebilen gölgeler de yaratabiliyor. Bazı gölge güçlerini zaten Garfield'a karşı kullanırken de görmüştük. Gölgelerini kullanarak bir kez o bedenin içine girdiği zaman onları içeriden tamamen yok edebileceğini görüyoruz. Ayrıca Subaru'nun kalbini kavradığı zaman kendisinin istediği herhangi birine ölümden dönüş becerisini konuşmaya başladığı zaman gölge ellerini şekillendirdiğini gördük ve diğer gücü ise zamanı manipüle etmedir. Bu da Kuromi'yi hatırlattı bana. Son olarak Satella, Subaru'nun birisine ölümden dönüş yeteneği hakkında bilgi vermeye çalıştığı zaman zamanı durduruyor. Şimdi sizlere az önce başlattığım zaman durdurma ve manipülasyon yetenekleri dışında cadılar arasında kendisi bu yeteneklerini aşırı makul şekilde kullanıyor. Yani otoritesi için kullanıyor ancak yetenekleri ve güçleri hakkında son bir bilgi daha doğrulanmadı. Satella elbette derecesine güçlü ancak bu onun otoritesinin bir parçası olacaktır diye düşünüyorum. Yazarımız Satella ve Reinhard'ın kafa kafaya gelmesi durumunda çıkmaza girebileceğini belirtmiş ama sizlere söylediğim gibi bu bilgi daha kesinlikle doğrulanmadı.
You follow me anywhere I try to be alone.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.